Şimdi arkadaşlar basit bir kirişte, burada basit bir kiriş, denge denklemleriyle çözülen 3 bilinmeyen olan bir basit kirişin çözüm mantığına bakacağız. Şimdi bu çözüm mantığını bütün karmaşık, karmaşık demeyeyim de daha kompleks, işte tekil yükün olduğu, açılı yüklerin olduğu, uniform yaylı yük, üçgen yaylı yük, trapez, yani işlemi sadece fazlalaştıran, ama şu an anlatacağımız şey işin mantığı. Temelde işler nasıl oluyor? Şimdi birinci işimiz öncelikle bunun serbest cisim diyagramını çizmek. Yani serbest cisim diyagramı ne? Kuvvetleri X ve Y yönünde sabitlemek. Çünkü denge denklemlerimiz ne bizim? Denge denklemlerimiz. Toplam Fx eşittir 0, toplam Fy eşittir 0, toplam moment eşittir 0. Bu üç denge denklemi. Bu üç denge denklemini kullanabilmemiz için bizim 3 tane bilinmeyenimiz olması lazım. Yani bir tarafımızın sabit, bir tarafımızın da kayıcı mesnet olması lazım. En temel, en basit haliyle bu. Burada da şimdi göreceksiniz 3 tane bilinmeyen var. 3 bilinmeyeni karşıladığı için bu sistem çok rahat bir şekilde çözülebiliyor. Mesnet reaksiyonlarını bulabiliyoruz. Dedik ya, hemen şuradan hiza alalım ve serbest cisim diyagramını çizelim. Serbest cisim diyagramı yine kirişimizi çizdik. Artık burada mesnetleri şekilsel olarak değil, kuvvet olarak göstereceğiz. Şöyle. Şimdi bakın, bu sabit mesnet. Sabit mesnette iki tane reaksiyon var. Biri Y, biri de X. Çünkü bu sistem, yani bu mesnet hem A yönü, X yönünde hem de Y yönünde gelebilecek kuvvetlere karşı bir tepkime verebilir. Ama bunun için söz konusu değil. Buradaki bu kayıcı mesnet Sadece Y yönünden gelebilecek kuvvetlere karşı bir direnç gösterebilir. X yönünden gelen kuvvetler bu kayıcı olduğu için ne yapar? O yönde zaten harekete serbest bırakılmış. Bakın 3 tane bilinmeyen. AX, AY ve RAY ve RMY. Bu 3 eksi 3 0. Yani artık bu denge denklemleriyle çözülebilir. Mesela buraya bir kiriş daha koysanız bilinmeyen 4'e çıkacağı için bunlarla çözemezsiniz. Evet, şimdi bütün ne kadar karmaşık olursa olsun hepsini kuvvetleri tekil X ya da Y yönünde haline getiriyoruz. Yani serbest cisim diyagramını çiziyoruz ve artık çözümü hazır. Bakın artık çözümü hazır. Geldik. Birinci denklemi kullanalım. Toplam fx eşittir 0. Toplam fx eşittir 0. X yönündeki kuvvetleri toplayacağım. Yani aynı yöndekileri bir tarafa, zıt yöndekilere bir tarafa eşitleyeceğim. Şimdi bakın yazıyorum. RAX eksi diyeceğim, artı diyeceğim ama hiçbir şey diyemiyorum çünkü bir ikincisi yok. O yüzden RAX eşittir 0. Toplam FY eşittir 0. Bu en basit haliyle şu. Bakın yönlere bakıyorum. Aynı yöndekileri topluyorum. Zıt yöndekilerin toplamını eşitliyorum. Bakın burada RAY artı RBY eşittir. Bakın aynı yönde zıt yöndekilerin kaç tane varsa toplamını eşit. Burada bir tane 10 kilonewton. Bu birinci denklemi. Şimdi bakın bunu çözebilmek için ya bunlardan birini bulmam lazım ya da bir iki tane iki bilinmeyeni bir denklem daha bulup çözüme gitmem lazım. Onu da nereden? Bakın bu tamam. Bu tamam. Geldik toplam moment eşittir sıfıra. Yani buradaki momentleri sıfırlayacağız. Şu an dışarıdan herhangi bir moment kuvveti verilmemiş. Bu sadece kendi içerisindeki momentle çözülecek. Ne yapalım? Kendimize bir moment noktası belirleyelim. Bakın burayı belirliyorum. Çözüm kolay olsun diye. <coughs> Öteki türlü şu aralıkta herhangi bir nokta, hatta abartalım, dışarıdan da seçebileceğimiz bir noktaya da moment alabiliriz. Hiçbir sorun yok. Ben burayı alıyorum. Neden? Çünkü momentin tanımı ne? Moment kuvvet çarpı kuvvetin moment alınan noktaya dik uzaklığına eşit moment.
Bakın moment noktasında RAY'nin herhangi bir moment etkisi olmaz çünkü mesafe sıfır. RAX zaten dik bir kuvvet değil. O yüzden burayı seçtim. Bu ikisi pasifize oldu. Bakın buradan RBY var, tek bilinmeyen. RB'yi bulacağım. Yerine yazacağım. Sonra da RAY'yi bulacağım. Şimdi A noktasına göre moment yazalım. A noktasına göre moment yazalım ne demek istiyoruz? Şimdi bu noktada yola çıktım. İlk kuvvette hemen bir sorgulama yapacağım. Geldim. Kuvvet. Kuvvet dik. Tamam. Kuvveti yazıyorum hemen. Bak bir parantez açalım. Burada F kuvveti çarpı şu mesafeleri de hemen yazalım yine. 2 metreye 4 metre. Kuvvetin moment alınan noktaya uzaklığı. Tabi bu kuvvet dik olacak dedik. Çarpı 2 metre. Şimdi burada tabi şunu da unutmamak lazım. Bakın bu kuvvet buraya moment alırsak bu noktaya göre bu kuvvet bunu saat yönünde döndürür. Bu da bakın tam tersi, saat yönünün tersi. Şimdi dedik ya kabule bakarsanız bura artı, burası eksi. Şimdi buna göre işlem yaparsak o zaman buraya eksi yazmam lazım ama ben sorularda siz hani çözüme ulaşın diye artık bu artıyı bu eksiği çok önemsemeyeceğim. Ama işin şeyi bu yani, moment saat yönünün tersinde artı alıyor. Şimdi bunu artı aldım ilk yazdığımı. İkinciyi de eksi alacağım. Niye? Çünkü ters yönde. Biri saat yönünde döndürüyor. Öbürü de saat yönünün tersinde döndürüyor. Bakın o da bu şekilde. O yüzden zıt yönlü bunlar. Şimdi ikinciyi yazalım. Hadi diğerine de eksi diyelim. Bakın geldim. Bir kuvvet de bu. Kuvvet RB'ye çarpı moment alınan noktaya mesafe 6 metre. Başka hiçbir şey olmadığı için bakın bunları topladık. Sıfıra eşitledik. Şimdi bunu biz biliyoruz. Bu zaten 10 kilonewton'du. Bunu biraz daha uzun yazalım da bundan sonra direkt sonuçları yazarız. 10 kilonewton 2 metre eksi hatta direkt eşitlik olarak yazalım bunu değil mi? Eşittir RB'ye çarpı 6 metre. Şimdi bakın buradaki şu da önemli. Metreler sadeleşti. Sonuç kilonewton çıkacak yani. Burada RB'ye birisi hemen işlem yapsa iyi olur. 20 bölü 6 ne yapar?
3.33 kilonewton. Şimdi bakın burada RB'yi yerine yazarsak RAY'yi de 6.67 olur değil mi burada? 6.67 kilonewton çıkar. Ama siz de bir sağlamasını yapın. Bakın yani bu sistem bu yük altında A mesnedinde 6.67 kilogram kilonewtonluk bir kuvvet oluşturuyor. Burada da B noktasında RBY mesnetinde de 3.33 kilonewtonluk Y yönünde bir yani kuvvet etki ediyor buralara. Bu yük dağılımı bu şekilde oluyor. Sonra bu işte kendi dizaynı yapılıyor vesaire betonarme hesaplardan sonra. Ama şey bu, yani bizden istenen mesnet reaksiyonlarıydı. Mesnet reaksiyonları da bu. Bu şekilde bulunuyor. Tamam.